Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bir müsaade Et'te bir daha sizlerle birlikteyiz. Nasılsın Murat?
İyiyim Çağatay, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Dün biraz üstüne afiyet.
Evet.
Rakı güzel bir şey ya.
Üstüme afiyet. Çok <laughs> akrakı mı içtin sen dün?
Yani bir demlendik öyle, güzeldi. Aramızda göremedik seni.
Ben e, ben çünkü e, çok stabil bir hayatı olan bir insanım.
Gözlerimiz seni aradı.
Böyle cuma akşamlarını evde geçiriyorum.
Ve şunu...
E, kahvemi içip e, ondan <laughs> oyun oynuyorum.
Hı hı. Fallout üç.
Fallout üç oynuyorum ya.
Fallout.
Yani bana sorarsan Fallout üç mü e, rakı mı?
Fallout.
Fallout üç derim. E, hatta tartışmam bile bunu. <laughs> Sanırım <laughs> hayatımın geri kalan kısmını
Öyle ya. Ben de daha oynayamadım da ben de şu ara e, işte şey Call of Duty beş beş dördü geçen yıldı yani.
dört, beş.
Güzeldi, güzel güzel.
Bilmiyorum yani.
Yani bit, bit, bitiremedim daha ama güzel yani.
Hemen bitiriyormuş insanlar. Zaten bu şey muhabbeti var ya, oyun çıkıyor, insanlar oyunu alıyorlar, sonra bütün görevleri koşarak böyle e, bitirip oyunun da sonuna geliyorlar. Evet bitti, hadi bakalım ne yapacaksın şimdi?
Ama işte orada da multiplayer başlıyor. Yani e, multiplayer heyecanlı kendi içinde yaşıyorsun.
Kendi, <laughs> kendi içinde yaşıyorsun. Hayır, Fallout üç bu konuda bayağı başarılı bir oyun olmuş. Çünkü <laughs>
Neyse şimdi Fallout üçten falan.
abi side quest'ler, sınırsız evren, sınırsız dünya çok başarılı.
Güzel güzel, evet güzelmiş. Ben, ben bana ver de artık o D V D'sini bir şekilde oynayayım ben de yani.
Tamam canım. <laughs> Sana da yardım eli uzatacağım.
Oynayayım. Bir de e, arkadaşlar e, ayranlı soda çok güzel. Hani böyle
Ayranlı sodayı sen yeni mi keşfettin?
yeni mi keşfetmiş gibi duruyorum.
Bayağı yeni keşfetmiş gibi.
Hayır yani söylüyorum, keşfetmeyen insanlar olabilir bayağı, o yüzden.
Bayağı hala uykulu duruyorsun sen zaten ya. Bir enerjik dur bakayım, kendine gel.
Var mı o?
Bir kendine gel.
Ah!
Evet, e, <laughs> hadi bu kadar e, fasafiso, lagaluga'yı bırakalım.
<laughs> Bırakalım.
Evet Çağatay'cığım, bugün bize nelerden bahsedeceksin?
Bugün arkadaşlar e, internete girdiğimiz zaman artık böyle e, ne denir ona?
Tamam sus sus, ben anlatıyorum ya.
Hayır ya, hep böyle bak sus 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 diyorsun. Ondan sonra yani böyle kafana gerçekten vurasın geliyor.
Tamam da cüm...
Sonra şiddet e, ögeleri kullanıyoruz diye insanlar e, hoşlaşmıyorlar bizden.
Ama cüm...
O yüzden bir müsaade et.
Hadi canım.
Evet. Internet Explorer'ınız veya e, bizim tercihimiz olan e, Google Chrome'u e, kullandığınızda ilk açılış sayfanızda <laughs> dur.
Çoğul konuşuyorsun, çoğul konuşuyorsun.
E, ya ilk ilk beş sitenin içinde bir Facebook veya benzeri e, sosyal ağlar var değil mi?
Sosyalleşme, evet, kesinlikle.
Sosyal ağ e, siteleri var ve e,
Hayır bak bir şey diyeyim sana. <laughs> Bunu izleyenler hayır ben yok falan diye kesin bir tavır olacaktır. Ben girmiyorum ki. Ben girmiyorum ki, insancıkları yok mu? Çok seviyorum sizleri. Yani hiçbir şeyi ben yapmıyorum ki. Aa, ben izlemiyorum ki onları.
girmeyenler var ama ya. Var var. Yani ben birkaç insan tanıyorum. Facebook'ta yok en azından. Ama Facebook'ta yoklar mesela, işte Sosyomat'ta varlar.
<laughs>
Ne bileyim <laughs> orada yoksa seksen bin altı yüz otuz.
Varla. Orada yoksa seksen bin altı yüz otuzda var.
Eskiden seksen bin altı yüz otuz vardı ya. Neyse.
Hala var Çağatay.
Var var da e, eski heyecanlı kalmamış.
Bak sen.
<laughs> Evet. Şimdi bir de yeni e, bir trend var. Onu da biliyorsundur. Ee,
Biliyorum tabii.
O zaman dinle. Bilmiyor gibi biliyorum dedim de. Ee, kariyer e, için böyle işte iş odaklı sosyal ağlar.
Ha, evet. Evet. İş networklerini kurmak amacıyla yapılan.
Evet evet bir de öyle şeyler var. Ee,
Biz onları hiç e, tasvip etmiyoruz. Hiç <laughs> oradan.
<laughs> oralardan ne bileyim yani. Geçen gün hatta e, Tekno Sohbet'te de vardı izlediysen.
Evet, evet. İzledim.
Şimdi ne diyorsun sen bu e, sosyal ağlar için?
Ha, yani şimdi iş iş şöyle yürüdü gitti. İ- İnternet çıktı. E, hepimiz internete girdik. E, sohbet işte bu I R C'ler olsun işte sanal yani insanlarla bir şekilde iletişime geçmeye başladık.
Miraç.
Evet, M I R C şu bu derken a, işin içine bir görsellik girmesi gerekti.
Hı hı.
Sonra bu görsellik girdikten sonra bir, mutlaka bir eşleşim gerekiyordu. Bu eşleşim için de sosyalleşme siteleri çıktı. Ve de insanlar e, bu sitelere girerekten a, sosyalleşmeye başladılar. Şimdi hani ben bunu burada sırt diye söylüyorum ama yine Çağatay'ın bir karın ağrısı var. Hadi Çağatay'cığım, dinliyoruz seni. Nedir karın ağrın?
Bu siteler hani sosyalleştirmeye başladı diyorsun ya, orada biraz yanılıyorsun. İşte biraz değil, baya baya yanılıyorsun. Ee, bu düşünsene sonuçta e, sosyalleşmeyi bir tanımlasan bana önce. Sosyalleşmek nedir?
Sosyalleşmeyi tanımlayayım ben sana.
İnsanlarla,
İnsanlarla iletişime geçiyorsun ve yeni insanlarla tanışıyorsun.
yeni insanlarla tanışıyorsun, fa- fasafiso.
Kesinlikle.
Ee, bunu e, bu sosyalleşme ağlarıyla yaptığınız zaman gerçek hayatta sosyalleşeceğin alanı aslında daraltıyorsun bir kere. Bu elde var bir.
Bak bu konuyla ilgili hemen bana bunu açıklar mısın? Nasıl gerçek hayatta yani nasıl yapıyorsun bunu? Nasıl beceriyorsun Allah için ya? Yani evinde internettesin, insanlarla tanışıyorsun.
İşte in- yok, internet değil. İnter- internet olarak düşünme. Yani e, şuraya gelirim o zaman.
Gel.
Hani e, internetin olmadığı dönemlerde insanlar na- insanlar nasıl sosyalleşiyordu? Ki böyle bir şey dediğimizde de şöyle çok abuk bir şey çıkıyor aslına bakarsan. İnternet işte artık insanları sadece sosyalleştiren bir e, araçtır gibi. Böyle saçma sapan bir şey yok.
Tamam hadi devam et çünkü e, sana güzel güzel şeyler hazırlıyorum.
Tamam. Hazırla yavrum.
Hadi.
<laughs> E, ya normal hayatında, yani e, sanal olmayan hayatında İnsanlarla tanışırsın, iş hayatın, normal arkadaş çevren, arkadaşının arkadaşıyla tanışırsın vesaire vesaire, bu böyle e- eklenerek devam eder değil mi?
Tamam. Tamam. Hı hı.
E, bu da normal bir e, hayatın içindeki sosyalleşme e, tanımıdır diyebiliriz.
Tamam. Tamam. Şimdi internet bizi nasıl peki asosyal hale getiriyor Çağatay'cığım? Açıkla bana bunu. Çünkü çok güzel cevabım var. Birazdan <laughs> üzüleceğim senin için. Hadi.
Şu şekilde, e, dediğim gibi ilk önce asıl sosyalleşebileceğin alanı daraltıyorsun. Sadece e, internet kullanan insanlarla bir kere sosyalleşebiliyorsun. İnternet kullanmayan ama gerçekten senin hayatında e, çok e, önemli bir yere sahip olabilecek insanları bir kere ıskalıyorsun. Çünkü kendini sadece bu sosyal ağlara veriyorsun. Eve geliyorsun, beni kim dürtmüş, işte e, fotoğrafıma ne yorum yapmışlar.
Ya bir şey soracağım. Hayır ya, buna izin veremem. Buna izin veremem ya. Buna izin veremiyorum Çağatay ya. Çağatay buna izin vermiyorum. Yani senin yine katı şu algılama mantığında yaşıyoruz. İnsanlar internetten sosyalleşmeye başladığı zaman normal hayatta bütün hayat bağlarını kopartıyorlar. Hayır, yok böyle bir şey.
Koparıyorlar ya, ya koparıyor musun?
Ya Çağatay, Ç- Çağatay, Çağatay sen bana iki üç hafta evvel internet e, oyun o, o neydi?
Koparırlar.
Online oyunlar, hatta oyunlar ilişkileri bozmayan diyen bozmasın diyen bir insandın.
Hı hı. Evet, bozma onu.
Tamam.
O da bozmuyor ki bozar bence. Hani bak buradaki gerçekler bu kadar katı değil. Yani insanlar e, böyle Facebook'ta kendi sayfasını açtığı zaman normal hayatta gidip insanlarla konuşmayı bırakmıyorlar.
Hı.
Ama bunun yani çok büyük getirileri var.
Tam bırakmasın.
Ben bu çok büyük, çok büyük değil. Hani çok büyük iddiası büyük oldu ama gerçekten önemli getirileri var.
Sen onları bana söyle, ben, benim de çok güzel argümanlarım var.
Araya bir reklam alalım istersen. Önce biraz <laughs> reklam alalım, ondan sonra devamına bakalım.
Alalım hadi ya bir reklam reklamdan sonra.
Biri telefonuna baksa ne kadar da dolu numaralarla, insanlarla, aşık olduklarında. Rehberden sileriz unutulanları. Mesaj geldi, mesaj gitti, yanlış oldu, aman, aman. Reddederiz aramaları, sessize alırız, uyuyakalırız, fotoğraf çekeriz. Kimi güldürür, kimi silinir, bazısı hiç silinmez, hiç paylaşılmaz. Gözümüz dolar, konuşuruz.
Keşke geri arasaydım.
Sabahın beşinde ararız, endişeleniriz, düşünürüz. Her şey onun hafızasında saklı. Nokia otuz altı çift sıfır Slide. Sadece bir telefon değil, senin hayatın.
Reklamlardan sonra tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Reklamları izliyorsunuz.
Hep tekrar karşınızdayız. Bak bunu da fark ettim. Sürekli tekrar karşınıza geliyoruz biz.
Ne diyelim?
Bilmiyorum. Merhaba. <laughs> Anlatayım mı sana?
Reklamlar çok güzel ama.
O, o bornozlu.
Hmm.
Evet. Bu konuda bornozlu.
Orada bir abla var kıvırcık. Burnuzu mu aynı zamanda?
Bornozlu. Odadan dışarı çıkıyor, geri giriyor falan.
<laughs> Saçlarına baktığım için. <laughs> Neyse devam edelim.
Şimdi ben size ya ben size anlatayım hani ne gibi bir e, artı değer kattı bu bizim hayatımıza. Ya şimdi bakın adı zaten burada sosyal ağ, bir network sağlıyor bize. Yani e, normal hayatta sosyalleşebilen, yani bu sosyalleşmek şey bir kavram değil. Hani e, ekstra çaba, ekstra bir ça, e, çok çaba sarf ederekten yapabileceğiniz bir şey değil.
Ne bir kavram değil.
Okula gittiğinizde kantine gidersiniz, insanlarla konuşursunuz. Bir insanla konuşursunuz, diğeri diğeri tıkır tıkır yürür, yürür gider. Onun arkadaşı, bunun arkadaşı, ağ oluşturursun.
Evet. Ve gerçek bir ilişki ortaya doğar.
Tamam, gerçek bir ilişkidir. Bak şimdi bu sana ne sağlıyor biliyor musun? Farz-ı misal şeyden bahsedelim, e, Facebook'tan bahsedelim. Nedir? Okula, okula giriyorsun.
Hı hı.
Okula gidiyorsun. Büyük bir okuldasın. E, büyük bir üniversite. Tamamdır. Aa, kendi sosyal ihtiyaçlarına göre özellikleri seçiyorsun ve buna uygun insanların var olduğu yerleri görüyorsun. Ve sen bu insanlarla normal hayatta karşılaşmadan önce bir ön bilgi, hani bu nedir, şu nedir diye kafanda bir şey sıralaması yapabiliyorsun. Ha, bunu yaparken şu bizim e, Marsık çocuk Julien yaptığı gibi bir Excel dosyası oluşturup bu kız güzel, bu kız güzel değil, bununla görüşeyim, buna mesaj atayım değil. Ama yani senin elinde bir e, veri tablosu var. Diyor ki bak bu insanlar senin kafa dengin olabilecek insanlar. Neden? Böyle veriler verdiler. Dediler ki bu insanlar bu işte şu filmi seviyor, bu bu kitabı seviyor, şu Star Wars'u seviyor. Ha
Sen şeye inanıyor musun peki? O insanlar ciddi anlamda hani böyle e, şekil olmasın diye e, ben evet gerçekten bunları seviyorum işte bunları da savunacağım falan diye oraya onları yazıyorlar.
ya tamam da normal hayatta da bunun şey tehlikesi var ki insanlar şekil sadece şekil olsun diyerekten hani bu ama bu onun kadar bak bu, a, ya her şey gerçek değil ki hayatta.
Yani tamam ama e, normal no, gerçek değil, gerçek değil. Yani gerçek değil.
Ya insanlar zaten sürekli rol yapıyorlar. Yani yani sosyal hayatta insanlara karşı zaten kendini sosyalleştirir Çağatay'cığım.
Konudan da biraz saptık yani e,
Çünkü sen zaten kendini satmak için her zaman kendini olduğundan fazla göstermeye çalışırsın. Bu sensin çünkü. <laughs> Hayır, yani insanlar bunu yapıyorlar. Şimdi bak elimizdeki
Genelleme o babında söyledin değil mi seni kullanırken? Yani e, benim özelimde bunu söylediysen e, laflarım var.
<laughs> genellemiş olalım.
<laughs>
Olalım ama.
Yoksa saçlardan girerim birazdan.
Hani nesi var saçlarımın?
Yok, eskiden nesi vardı?
Şahaneydi.
Şahaneydi. Niye? Neyse bak sinirlendim. Buyur devam et.
Devam ediyorum. Hani e, internet asosyalleştirir demek bu konuya çok içine girmeden, çok irdelemeden, çok dışarıdan söylenebilecek e, bir kahve lafı gibi geliyor bana. Hani bak işte kahve insanı da kendisi burada.
P P P P P P. <laughs>
Ee, yani çünkü ciddi bir şekilde bunun hayatımıza kolaylık katmasını amaçlayaraktan, ya bu cümleyi bitireyim bari.
Tamam, bir müsaade et. Sen bunu e, anladık, aynı şeyi tekrarlıyorsun.
Amaçlayaraktan si sen sen hiçbir şey değil mi? Gerçek hayat gerçek insan. Konuş.
Hayır şimdi bir konuşayım işte izin verirsen.
Hadi.
Ya senin dediğin şey şu, tamam e, insanların e, normal hayatta karşılaşamayacağımız insanları kategorize ederek o sitelerde bunu bulabiliyoruz. İşte arama yapabiliyorsun, işte şunları şunları seviyorsa falan.
Bak zeki bir insansın, hemen anlamışsın.
E, bunu bunu yapabiliyoruz. Tamam, bunu yapamıyoruz demiyorum ben.
Tamam.
Okey ama ya bu, ya düşünsene e, bir iş görüşmesi veya bir iş e, hayatına atılmada diyebiliriz. Bir ilişki diyelim. İlişki daha kolay gidecek. E, onu e, ele alalım. Bir sosyal ağdan falan e, yakaladığın bir ilişkide hiçbir şekilde e, gerçekliği e, yakalayamazsın. Neden? Çünkü ya bir kere ortada, bir kere ortada klavye ve monitör gibi son derece e, insan hayatına yabancı bir şey var ortada.
Ya
Ve bu e, seni o kadar...
kullandığın araçlar mı? Araçlar mı bunu? Bir, bir kere sen yanlış bir yerden geliyorsun bana.
Dur, dur. İlet, bak iletişim, iletişimden bahsediyorum abi. İnsan iletişiminden bahsediyorum sana. Yani seninle şu anda benim yüz yüze yaptığım bu diyaloğu, ilişkiyi asla ve asla Facebook veya işte e, sosyal ağlarda asla e, yapamazsın. Aynı etkiyi yaratmaz bu. Bunda hemfikir olmamız lazım.
Şimdi bak.
Dur.
Hayır bir, bir zaten sende bir hemfikirliğim yok da senin bana demeni beklediğim şey, istediğim şey, daha doğrusu senden beklediğim akıllıca bir karşı cevap internet asosyalleştirirdi.
Devam edeyim. De, de, tamam bir tamam. Evet bir dur.
Dediğim bu değil ki, normal hayat sosyaldir.
Allah Allah dur.
Hadi devam et, hadi devam et.
Devam edeyim işte yani böyle ıp, ıp, ıp falan yapınca olmuyor yani.
Sö- söyleyeyim mi sana? Söyleyeyim mi sana? Hani deme...
<laughs> Dur. Ne?
İki saattir cümle kuramıyoruz farkındaysan. Şunu söyleyeceğim. Çünkü diyorsun ki bana yani arada kullandığın araçlar, sinirlen lütfen.
Allah'ım ya Murat. Vallahi sinirleneceğim ya.
Sinirlen hadi bana böyle gerçekten şey yapabileceğim bir, aa evet Çağatay da sonunda bana bir şey dedi diyebileceğim bir e, cümle kur. Hadi sinirlen. Bak daha da sinirlendirdim.
Vallahi sinirlendim.
Hı hı.
Murat benim dediğim şu. E, bu e, internet ağıyla sen asla ve asla e, normal hayattaki bu gerçekliği yakalayamazsın.
Tamam. Tamam.
Bunda tamam diyorsun yani buna değil mi?
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunun da sebebi diyorum ki e, orada insanlar kendilerini asla, yine asla diyorum, e, gerçek hayattaki e, gibi sunamaz.
Tamam. Niteliklerini değiştirir.
Çünkü arada çünkü arada yani e, ciddi anlamda e, insan hayatından son derece e, uzak yabancı araçlar var. Klavye ve monitör ciddi anlamda insanı yabancılaştıran bir şey hayata.
Tamam.
Ve e, bu buna alıştıktan sonra düşünsene e, iş hayat yani işe gidiyorsun, geliyorsun, okuldan e, eve geliyorsun falan. Sokağı unutuyorsun ya. Sokağı unutuyorsun ve sadece o monitör, klavye o şekilde e, kendini odana veya salonuna kapatıyorsun her neyse.
Heh, bak güzel şeyler dedin.
Ve bir müddet sonra iş nereye varıyor? E, dışarı insanlar seni çağırdığında yok diyor ya önce e, şu fotoğraflarımı büyükleyeyim, tagleyeyim bu fotoğrafları falan. Buraya varıyorlar.
Bak takdir ediyorum. Sinirlenince çok güzel şeyler söylemeyi başardın. Ee, şimdi sana dediklerinden dolayı şöyle katılıyorum. Evet, hani modern hayattaki bu bilgisayar ve teknolojinin etrafımızı donatması bizi insan, yani birey olaraktan asosyal bir hale getiriyor. Ama hani bu yine bana şeyi getirmedi. Evet, e, Facebook'a girdim, asosyal insan haline geldiğimi getirmedi. Bana de ki sadece Facebook'tan mesaj atıyorsun, sosyal hayatta görüşmüyorsun. Hayır. Ya ben e, dinle, dinle bir dinle bak.
Facebook'ta Facebook'ta e, kaç arkadaşım var?
Madem ki o kadar izin verdin.
Veya böyle kişiselleştirmeyelim. Yüzlerce arkadaşı olan e, insanlar var değil mi?
Var. Var.
E, ve bunların e, günlük hayatta kaçıyla iletişim halindesin? yirmi?
İletişime geçebildiğim kadarıyla. Tamam, bu seni asosyal hale getirmedi.
yirmi iyi bir rakamdır mesela. Hayır, bu bir şeyin kanıtı haline geliyor. Yani e, eğer o üç yüz insanla sen gerçekten de e, günlük hayatında e, bir iletişim halindeysen, bir paylaşım içindeysen amenna diyeceğim, buradan ayrılıp gideceğim ben şimdi.
Neyin kanıtı haline geliyor? Peki sana bir şey soracağım. Gerçek hayatında, yani şimdi öyle bir yere geldin ki gerçek hayatında sen hiçbir zaman şey çetelesi tutmuyorsun. Orada sana şu fırsatı veriyor. Yani fırsat olarak değil bu. Diyor ki bak e, çetele halinde arkadaş listen var. Sen bu insanlarla şurada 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 karşılaştın, tanıştın. Şimdi hayatında bunu yapmadığından dolayı da böyle bir doneyle karşılaştığında ulan ben bu üç yüz kişiyle görüşmüyorum ki diyorsun.
Hı hı.
Ama sen otur bir gün eve de ki ya ben üniversiteden şu insanlarla arkadaşım. İş, iş hayatından bu insanlarla arkadaşım. Çocuklukta bu insanlarla.
Ne tabii.
Ha böyle bir şey yapsan inan bana Facebook'takinin birebir benzeri bir listeyle karşılaşırsın. Ve hani bu liste e, şey sağlamıyor sana.
Teşhircilik var ortada bir kere ya Murat.
Ya teşhircilik değil, sonuçta bir network varsa network'ün yapısı.
Neyse so- sosyal sosyalleşme konusuna dönelim.
Yani peki network, net, yani bu networkler şeyi kaldırsalar ortadan, arkadaş listenin sayısını paylaşmaya kaldırsalar bu sıkıntın geçecek mi?
Hı.
Hayır.
Hayır hayır. Benim de o sadece bir done diyorum yani.
Ya bak ya son son bir şey son bir şey daha söyleyeyim ki bak bu da mantıklı.
Done don, done diyorum.
Ben buna katılıyorum. Aynı şekilde e, yine Erasmus'la ilgili bir örneğim var. Şimdi Erasmus'la mesela yeni bir yere gideceksin. Ya, ya hakikaten bunlar sosyalleştirmekte çok önemli bir adım atabiliyor sana. Erasmus'ta gideceksin buradan Almanya'ya, Köln'e gideceksin.
Hı.
Köln'de de kafa dengi insan arıyorsun. Erasmus'taki E, herhangi bir şey grubuna girebilirsin. Facebook'taki bir e, Erasmus gidenler grubuna.
E, tamam, okey, ona bir şey demiyorum.
Ya sosyalleştin mi?
Daha biz daha
Sosyalleştin işte. Asosyal misin? Değilsin. Bitti.
ya bırak Allah aşkına.
Ya internetten kız yaptı mı?
Ya ta- tartıştı tartış tartıştığımız şeyin bunun cevabını vermek zorunda değilim ya.
İnter mesela internetten kız yaptın mı? İnternetten kız...
Tart
Tamam ben veriyorum. Yaptım kardeşim. İnternetten kızlarla tanışırsın. İnsanlarla da tanışırsın. Sen de yaptın biliyorum. İnternet hayatımıza çok büyük bir adım atmada, ilişkilerimizi kolaylaştırmada ve devamını sağlamada önemli bir ön ayaktır. Ee, bu sanal ağ siteleri.
Ee, değil abi ya. Ya e, bir kere hani bunun doğruluğunu tartışmamız gerekir bu noktada.
Etiğini de tartışabiliriz ama
Etiğini de tartışabiliriz. E, ama yani e, şimdi çok böyle e, belki şey e, romantik bir bakış açısı gibi olacak ama yani <laughs> ortaokuldayken ben e, şey heyecanı vardı.
sevinirim ya.
Teneffüs arasında hani gideceksin kızla konuşacaksın bilmem ne falan filan. En az dur dur lafımı bitireyim ama diyorsun ondan sonra şöyle e, beş kardeş geliyor.
Ama bak sürekli şiddetle beni...
Dur şiddetli dur. Ee, sen yani o, o heyecanı, e, o duygusallığı asla ve asla Facebook veya işte internette yaşayamazsın. O sosyalleşmenin gerçek tadına varamazsın.
Bu kadar uzun konuşmaya devam edersen
Çünkü çünkü şu şekilde <laughs> olmaz. Julian birazdan yine kalem atmaya başlayacak bekliyorum da. <laughs> E, çünkü sen burada e, sen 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 bir o e, koltuğunda yayılmış göbeğini kaşırken işte kıza e, işte e, nasıl gidiyor günün falan dersen ya hayır, hayır sen derken ben burada genelleme yapıyorum yani e, şey yok.
sen bugün çok konuştun ya. Sen bugün çok konuştun ya. Bana hiç hak imkan şey tanımadın ya. O şekilde davranmıyorum ya. Ben gerçekten kızlarla konuşurken ya tamam ben bir saniye bak Çağatay'ın sıkıntısı ya bir sus bir sus.
O yüzden bu şekilde bu şekilde bu şekilde sosyalleşme pek yararlı değil.
Al al şunu al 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 şunu. Heh, bak sustu en azından.
Yararlı değil.
En son bir şey söyleyeyim.
Olmaz.
Şimdi bu Çağatay arkadaşım şey sanıyor. Sanıyor ki aa, yani
Allah ne yaptı şey ya?
sanal bir kere o. Hani sanıyor ki interneti kaldıralım, çözelim bu ortaokuldaki ortaokuldaki özlemi.
Yo öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum ya.
Ya bir sus ya, bir sus.
Öyle bir şey demiyorum ya.
Bir müsaade et. Heh, istediğin bu değil mi senin? Bunu almak istiyorsun. İstiyor ki ortaokuldaki romantik ilişkiler, e, kızla böyle mektup yazacak, bir şey yapacak, insanlarla görüşecek, onun geri geleceğini sanıyor. Hayır arkadaşım, devir geçti. Zap, sus.
Bunu mu diyorum ya?
Allah Allah, illa bana bunu yaptıracaksın. Bir sus. Çok konuşuyorsun bugün. Bir müsaade et değil mi? Şunu şey yapmam lazım iyice ya. Seni böyle susturmam lazım. Şimdi o devir geçti.
Son cümleler.
Son cümleler ya, bayağı son cümleler. Artık hani elimizde internet var, elimizde bilgisayar var ve hani etrafındaki herkeste bu şey var. Herkes bunu kullandığı zaman hayır bunu kullanmayalım demek ne kadar...
Kullanmayalım mı diyorum ben?
O zaman bir de ne dediğini bil ya. Hep ben sana ne desem ben sana bunu dedim mi ben?
Hayır. Ku- e, izleyelim yani.
Bir yere varamıyoruz bu insanla.
Kullanmay kullanmayalım mı dedim yani.
Tamam kayıtlara bakacağız. Neyse yeter. Yeterince bugün şey yaptım seninle didiştim.
Evet ben de son bir şey söyleyeyim. Ee, sosyal ağlar veya internet e, genelinde konuşursak arkadaşlar.
Böyle atrafilli bir konu.
Yani
Çelişiyoruz değil mi?
vallahi kalem var mı?
Hadi hadi bitir. Son cümle.
<laughs> Ee, şunu söylüyorum kısaca. Elbette ki kendi amacınıza uygun <laughs> e, kendi amacınıza uygun e, bir şekilde bunu kullanırsanız interneti.
Kalem var.
<laughs>
Stüdyoda gerginlik.
Ben e, bir toparlayayım ya. Şu lafımı toparlayayım da bitsin bu program ya.
Neden en son sözleri sen söylüyorsun?
Bunun hakkında da istersen program yapalım. Neden son sözleri Çağatay söylüyor?
Yapabiliriz ya.
Çağatay söylemeli mi?
Başlangıç ve söylememeli ya. Başlangıç ve sonlar hep senden geliyor. Hadi çok uzattın, bitiremiyorsun.
Arkadaşlar amacınız, amacına uygun kullandığınızda elbette ki internet size çok katkısı katkı sağlar.
Yoksa nükleer bomba gibi çok tehlikeli.
Ama onun dışında sizi salonunuza, odanıza, hatta e, tuvaletiniz <laughs> içinde e, notebook'unuzla baş başa bırakır. Orada kilitli kalırsınız, ölürsünüz, cırcır olursunuz.
Çağatay'ın gizli dünyasına da buradan bir el uzatmış olduk.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.